Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu cümlelerdeki numaralanmış sözcük ve söz öbeğinin anlamca karşılıkları aşağıdakinin hangisine verilmiştir? Edebiyatın bu büyük karakterleriyle buluştuğunuz zaman en kadim konularla günlük hayatınızda yaşadıklarınız iç içe geçer. Belki çevrenizdeki duyarsızlıkları sorgularsınız, belki de kendinizi. Evet, burada kadim eski demektir. İç içe geçmek, birbirinin içine geçmek, birbirinden ayrılmaz olmak, bütünleşmek gibi anlamları vardır. Ee, ama karma karışık olmaz. Ee, burada kadimden çıkaracaktık cevabı. Kadim eski demekti. Önceki demek değildir. Çetrefilli ya da hayali demek değildir. Sadece eski demektir. Onun için C şıkkımız doğru oluyordu. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerin hangisi bu şekilde düşünen bir kişinin sözü olamaz? İstediğimiz her şeye sahip olamayabiliriz. Bazen istediklerimizin ya da hayallerimizin gerçekleşmiş gibi olduğunu düşünmek bizi bir süre teselli edebilir. Evet, biz bir şeyin gerçekleşmiş gibi olduğu durumlara varsayım cümleleri diyoruz. Bizden varsayım olmayan şıkkı istiyordu. L G S'de kesinlikle Türkiye birincisi olacaksın. Bu bir ön yargı cümlesidir. Ön yargı bir olay olmadan kesin konuşmaktır. B şıkkında düşün ki şimdi Antalya'da tatil yapıyorsun. İşte e, Antalya'da değilsin ama düşün şu anda Antalya'dasın. Varsay, varsaymamızı istiyor. Varsayım cümlesi. Farz et ki Galatasaray Lisesi'ni kazandın, aynı şekilde. Varsayalım bu telefonu sana hediye etmişler. Üç cümlede bir şey olmadan onun olmuş gibi olduğunu, gerçekleşmiş gibi olduğunu kabul etmemizi istiyor. Onlar varsayım cümleleri ama A şıkkı ön yargı, onun için doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki deyimlerden hangisi Churchill'ın verdiği cevabı en iyi ifade eder? Evet, e, burada bir oyuncu ile e, bir devlet adamının diyaloğu vardı. Oyuncu devlet adamına, yani başbakana, İngiltere başbakanına bir e, davet gönderiyor. Diyor ki davet metni kışkırtıcıdır diyor. Size oyunumun iki davetiyesini gönderiyorum. Bir dostunuzla birlikte gelebilirsiniz. Tabii eğer varsa. Evet, burada bir iğneleme var. Başbakanın cevabı da şu şekilde oluyor. Elbette bunun altında kalmıyor başbakan. Hemen bir yanıt gönderir. Oyunuza ilk gece gelemeyeceğim. Ama ikinci gece gelebilirim. Tabii eğer hala oyunuz gösterili olursa diyor burada. Evet, o da bir iğneleme yapıyor. Biz buna e, Türkçe'de taşı gediğine koyma deriz. Onun için doğru cevabımız B şıkkı olacaktı.